Merhaba. Otoritenin bu haftaki test konuklarından biri de Mercedes C L S altmış üç A M G. Mercedes iki bin dört yılında C L S adını verdiği modelle yeni bir moda yarattı. Dört kapılı kupe. Şimdi ise onun ikinci nesli bir yıldır yollarda. Ancak bu otomobil C L S'nin en üstünde yer alıyor. Yani altmış üç A M G. Bu otomobili anlatmak için burnundan başlıyoruz çünkü en önemli değişiklikler burun yapısında. Normal C L S'lerde sadece ortada bulunan çıkıntıya ek olarak A M G'nin gücünü hissettirmek ve tabii motoru da sığdırmak için olsa gerek iki tane daha kanal yapılmış. Buna genel olarak güç kubbesi adı veriliyor spor otomobil dünyasında. Bunun dışında şu siyah piyano boyalı ek parça ve alttaki parça ile beraber tampon da A M G'ye özel. A M G'nin bir diğer özelliği, daha doğrusu C L S'nin özelliği ama A M G'de standart sunuluyor, L E D farlar. Bu farlar akıllı far olarak geçiyor ve L E D teknolojisiyle kullanılıyor. Otoyol sürüşleri ya da şehir içi sürüşlerini hıza bağlı olarak algılayıp aydınlatma alanlarını değiştiriyor. C L S altmış üç A M G'yi tasarımda diğer C L S versiyonlarından ayıran özelliklerden bir tanesi de daha geniş ön çamurluklar. Böylece daha geniş lastiklere de yer açılmış. Geriye doğru gittiğimizde bu otomobilin asıl önemli faktörü ortaya çıkıyor. Yani dört kapılı kupe tasarımı. Bunu yaratmak çok zor değil elbette. Çok eğimli bir ön tavan, yükselmeyen bir tavan yapısı ve geriye doğru yine eğik ve uzun bir parça. Mercedes C L S'yi yaratırken sanıyorum şöyle düşünmüştü. kırklı yaşlarında makam otomobili kullanan nispeten genç patronlar. Böylece hafta içinde arka koltukta yine bilgisayarla çalışma imkanı bulurken hafta sonu da keyifli otomobil kullanmanın yolunu bulacaklardı. C L S altmış üç A M G'nin, daha doğrusu tüm C L S'lerin ortak arka yapısında bin dokuz yüz yetmişlerin başlarındaki Amerikan spor otomobillerinin yansımalarını görebiliriz. Camla beraber aşağı inen bir bagaj yapısı. C L S'de buna bir spoiler eklenmiş ve böylece yüksek hızlarda yere bastırma gücü arttırılmış. Bunun yanı sıra önemli olan iki çift egzoz. Böylece güç daha fazla vurgulanıyor. Bunun dışında C L S'nin arkasında A M G olarak farklılık sadece A M G logolarından ibaret. Malum turbo çağındayız. Mercedes de bu çağa ayak uydurdu. Artık A M G motorları da turbo beslemeli. Bizim kullandığımız C L S altmış üç A M G'nin motoru beş buçuk litre hacminde, direkt enjeksiyonlu ve çift turbo beslemeli.
Bunların getirisi ne? beş yüz yirmi beş beygir güç, yedi yüz Newton metre tork. Hiç kötü değil. Üstelik A M G motorlarının bir özelliği daha var. A M G motorlarının üzerinde bir etiket bulunuyor. Bu etikette bu motoru bir araya getiren teknisyenin adı ve imzası var. Bizimkini Markus Pfeiffer yapmış. C L S altmış üç A M G'nin içindeyiz. Kokpite bakıldığında tipik Mercedes özellikleriyle karşılaşıyoruz. Mercedes her daim çok fazla düğme kullanan markalardan biri oldu. C L S altmış üç A M G'nin içinde gerçekten çok fazla sayıda düğme var. Bazı firmalar bunu merkezi kumandalarla çözmeye çalışıyorlar. Hoş, bu otomobilde de bir tane var. Ama Mercedes sürücünün tek bir düğmeyle bazı işlemleri yapabilmesini sağlamanın daha ergonomik olduğunu düşünüyor olmalı. Bir yere kadar haklılar. Ancak A M G'nin içinde normal C L S'lerden farklı dört düğme daha var. Önemli nokta da burası zaten. A M G'yi A M G yapan bu düğmeler. Bu düğmelerden vites kolunun yanında olanı zaten çevirmeli bir düğme. dört ayrı şanzıman modunu seçiyor. C yani Controlled Efficiency, yani kontrollü verimlilik, en düşük yakıt tüketimine ulaşacak şekilde bir program kullanıyor. S modu ve S Plus modu sport ve sportun bir üst kademesi. M ise manuel kullanımı anlatıyor. Klima, ortada müzik sistemi, en üstte de bilgi ekranı. Ancak A M G'de iki havalandırma ızgarasının arasındaki analog saat ayrı bir hava katıyor.
Mercedes C L S altmış üç A M G'nin sportif direksiyonda iki temel kontrol sistemi var. Bunlardan sağdaki müzik ve telefon sistemine, soldaki ise yol bilgisayarına hükmetmenizi sağlıyor. Sportif koltuklarda ayrıca teknolojik bir özellik var. Sürüş esnasında viraja girildiğinde vücudun kaydığı yöndeki yanal destek hava ile şişirilerek vücudun daha stabil kalması sağlanıyor. Sportif bir otomobil aynı zamanda ekonomik olabilir. Bunu sağlamak için de orta konsoldaki Eco düğmesine basmak yeterli. beş metrelik boyunu aldırmaksızın virajlarda çok başarılı. Bu boyutta ve bu ağırlıkta otomobillerin genelde virajlarda, e, bizim body roll dediğimiz dört tekerlekten kayma eğilimine girmesini bekleriz. Hatta bu kadar güç varken arkadan kayma tepkisi de çok erken gelmeliydi. Ancak hem süspansiyon sisteminin hem de aktarma organlarının başarısı gerçekten takdire şayan. C L S altmış üç A M G'nin sürücü koltuğu oldukça konforlu, sportif ve çevresi de geniş. Dolayısıyla bir makam otomobilinde olması gereken her şey var. Aynı şey arka koltuklar için de geçerli. Arkadaki iki tekli koltuk iki yolcu için çok yüksek konfor sunuyor. Tabii eğer süspansiyon sistemini Sport ya da Sport Plus'a getirmezseniz. C L S altmış üç A M G'nin güvenlik donanımı oldukça zengin. Çift aşamada ayarlanabilen E S P bunlardan bir tanesi. Diz hava yastığı dahil dokuz hava yastığıyla korunuyoruz. A B S zaten çok uzun yıllardır standart. Ama daha önemlisi PreSafe sistemi. PreSafe kazaları engellemeye ya da en az hasarla kurtulmaya çalışan bir sistem. Bu sistemde radar öndeki araçla aranızdaki takip mesafesini sürekli kontrol altında tutuyor. Eğer bu mesafeyi kritik noktaya getirirseniz sistem sizi sesli olarak uyarıyor. Bu da yetmezse son kertede sistem otomatik olarak fren yapıyor. Böylece bir çarpışma vuku bulsa bile en az hasarla atlatılması için otomobil elinden geleni yapmış oluyor. C L S altmış üç A M G'nin egzoz sesi son dönemdeki Mercedes V sekizlerinden alıştığımız gibi biraz kaba geliyor ama tamamen güç vurgusu var. Bu güç de tabii sağ ayağımızın altında hazır bekliyor. İnanılmaz bir ivmelenme söz konusu çünkü çift turbo düşük devirlerde de çok yüksek güç sağlıyor. C L S altmış üç A M G aslında bir oyuncak değil. Buna dikkat etmek gerekiyor çünkü bu kadar gücün arka tekerlekler üzerindeki ezici etkisi özellikle kaygan zeminlerde nahoş durumlarla karşılaşmanıza sebep olabilir. Bu yüzden sağ ayağınızı bu otomobilde çok hassas kullanmalısınız. Yan destekleri viraj açısına göre şişirilen koltuklarla virajlı yollarda gitmek gerçekten büyük keyif.
Benim gibi ağır bir vücudu bile çok rahat yerinde tutuyor ve böylece bütün dikkatimi ve hassasiyetimi direksiyona vermemi sağlıyor.